Merhaba arkadaşlar, benim sayfama hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, aracımız doksan yedi model Opel Astra otomatik vites. Aracımızın tepe lambasını uzun zamandan beri nasıl yakacağımızı bilmiyorduk. Arabayı alalı bir buçuk sene oldu. İkinci senemize yaklaştık ve üç dört ay önce tepe lambasının nerede yakıldığını öğrenebildik. Onun öncesinde gece yolda olurken arabanın içerisi görünmüyordu tabi. Mecburen kapıları açıp ışığı yakmaya çalışıyorduk. Daha sonra internette birçok yeri araştırdık. Yazı olarak var. Fakat video olarak hiçbir yerde bulamadım. Ve e, Opel Astra serisi olarak birçok e, araçta da bazı arkadaşlar sıkıntı çektiğini, çekebileceğini düşündüğüm için bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bu aracımızın tepe ışığı aracımızın sol taraftaki far açma kısmında üzerinde ışık yanan tuşu çektiğimizde tepe lambası yanıyor arkadaşlar. Yani çevirmelik bir durum olmadığı için çok zorlandık. Yakmak için çekiyoruz, kapatmak için bırakıyoruz. Opel serisinde büyük ihtimalle diğer araçlarda da böyle olma ihtimali yüksek. Onun için e, dediğim gibi tuşu kendimize çekip tepe lambasını yakabiliyoruz. Tekrardan itip kapatabiliyoruz. Bunu bilmeden önce birçok tuşunu bastım. Tepe lambasına ittirmeye her şeyi denedim. Bir türlü yakamamıştım. Araştırdım, araştırdım derken en sonunda tuşumuzu bulduk arkadaşlar. İşte kaçak tuşumuz burada. Arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tuşlayarak ve bir sonraki çekeceğimiz videolardan haberdar olmak için lütfen abone olunuz. Bir sonraki videoda beş T L'ye nasıl motor yıkanır videosuyla karşınıza geçip sizle beraber beş on dakika içerisinde motoru temizlemeye düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.